Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, uzun bir süre, ortalama bir dokuz on gün kadar içerik oluşturamadım bazı özel sebeplerden dolayı. Şimdi e, düzenli olarak içeriklerimize devam edeceğiz. Elimden geldiğince yine sizleri sıkmamak için videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Burada iki tane önemli başlıktan bahsedeceğim sizlere. Gerçekten e, tecrübelerime dayanarak ve bu tecrübelerden yola çıkarak sizlere iki görsel anlatmaya çalışacağım. Emin olun buradaki içeriğim belki de diğer içeriklerimden çok çok daha önemli olacak sizler adına. E, videoya geçmeden önce de Yatırımın Gücü kanalına abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz son dönemlerde özellikle son bir ay içerisinde ülkemiz adına e, gerçekten çok ciddi sorunlar ve problemler yaşıyoruz. E, ben işin siyasi boyutunda değilim ama şunu da söylemek istiyorum. Bizim için arkadaşlar ilk önce ülkemiz önemli. Gerçekten ülkesi olmayan insanların nasıl bir durumda olduğunu hep beraber görüyoruz. Umarım burada tekrar bir şekilde adalet yerini bulur, bir şekilde birlik beraberlik olur ve stressiz, gerçekten stressiz günlerimize kaldığımız yerden devam ederiz. Hani bu ne kadar mümkün olabilir? O da sizin yorumunuz olsun diyelim. Ama size bir görsel göstermek istiyorum. Bakın bu görselde, bu görseli ben daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Hatta uzun bir süre bunu çok fazla anlatmadım ama şimdi tekrar sizlere ifade etmek istiyorum. Aramıza yeni gelen yatırımcı arkadaşlar için. Bu görselde Türkiye'yi arkadaşlar etkileyen bazı hem ülke içerisinde hem ülke dışında olan olayları görüyorsunuz. Burada borsanın hangi durumlarda çok sert satışlar yediğini, hangi olaylarda gerçekten yatırımcısını üzdüğünü gösteren ifadeler var, gösteren görsel daha doğrusu olaylar var diyelim. Tek çizgi gibi görünse de emin olun buradaki olaylara gidip baktığınız zaman, yani borsa ne kadar düşmüş diye bakıp araştırdığınız zaman çok sert satışlar yediğini siz de görebilirsiniz. Ben en son yeni varyant açıklamasına kadar bakın ne yapmışım? Sizlere ifade etmişim. Hani bundan sonra mesela depremi de koyabilirsiniz. Şu anki olayları da koyabilirsiniz. Ama e, genele baktığımız zaman borsa bakın ne kadar çok böyle sorunlar olsa da yoluna devam etmeye başlamış. Belki bazı arkadaşlarımız, bazı yatırımcılar şunu söyleyebilir. Hani bir önceki dönemlerle şu anki dönemi kıyaslamak doğru olmayabilir. Haklısınız. Şu an gerçekten e, siyasi bir çıkmaz var ortada. E, diğerlerine baktığımız zaman bir şekilde çözülebilen olaylar, bir şekilde yoluna koyulabilen olaylar ama umarım bu olaylar, yani şu anki yaşadığımız olaylarda fazla uzun sürmez. Gerçekten hem ülkemiz adına hem de bizler adına, yani bizler derken e, ikinci durumda yatırımcılar adına demek istiyorum. E, şimdi Tekrar konumuza dönecek olursak bakın iki bin birden beri borsa e, gerçekten çok fazla olaylara maruz kalmış. Bu olaylardan mesela Rahip Brunson krizine baktığımız zaman ortalama iki üç ay içerisinde neredeyse yüzde yirmi yüzde otuz bandında düşen bir borsa olduğunu biliyoruz. Mesela Rusya-Ukrayna savaşı hani ne kadar bizimle alakalı olmasa da ne yazık ki bizim gibi e, gelişmekte olan ülkelerde bu tarz e, bizimle alakası normalde olmayan olaylarda bizi etkileyebiliyor. Bunlardan bir tanesi Rusya-Ukrayna savaşıydı. Bir tanesi biliyorsunuz İsrail-Filistin e, durumuydu. O, o anı hatırlıyorsanız ilk başladığı andan itibaren mesela İsrail borsası yüzde iki, yüzde üç, yüzde beş düşerken biz arkadaşlar neredeyse devre kesmiştik. Yani bizim nasıl etkilendiğimizi siz düşünün. Burada on beş Temmuz darbe girişimi, dolar krizi, başkanlık sistemine geçiş, Covid on dokuz varyantı sonrasında yeni bir varyantın açıklanması borsayı ciddi bir şekilde satış getirmişti. En son yedi bin dokuz yüz altmış birde ben bırakmışım. Şu an dokuz bin altı yüz yani on binli seviyelere gidip gidip geliyoruz ki bu son olayla beraber e, çok ciddi satışlar yedi borsa ve e, sonrasında biliyorsunuz Ziraat Yatırım üzerinden Varlık Fonu'nun e, borsayı ayakta tutmaya çalıştığını da biz biliyoruz. Ama genele baktığımız zaman şunu söyleyebiliriz. Bakın biz e, ne kadar bu olayları yaşasak da, daha önce de bunları çok kez ifade ettim ama ben bunun önemli olduğunu gerçekten düşünüyorum. E, fabrikalarımız, gerçekten büyük fabrikalarımız, Koç Holdingler, Sabancı Holdingler, Aselsanlar üretmeye devam ediyorlar. Bu olaylar olması tabii ki onları da etkiliyor, yatırımcı anlamında etkiliyor ama adamlar e, fabrikalarına kilit vurup gitmiyorlar. Burada tabii herkesin yatırım perspektifi birbirinden farklıdır. Kimisi Borsa İstanbul'dan tamamen soğumuştur, çıkmıştır. Kimisi de bu sert düşüşleri alım fırsatı bilmiştir ki ben o sert düşüşleri alım fırsatı bilen gruplardan, o grubun içerisinden bir kişiyim, bir yatırımcıyım diyebilirim sizlere. Çünkü benim için gerçekten bir fırsat oldu bu. Hani bundan sonra da ne yapabiliriz derseniz, çok ciddi bir şekilde eğer gözünüze kestirdiğiniz böyle üretimi güzel, nakit girişi güzel arkadaşlar, yani nakit, nakit üretebilen şirketleri kendinize ne yapabilirsiniz? Bir plan yaparak yatırım enstrümanlarınıza, yatırım portföyünüze dahil edebilirsiniz. Aynı zamanda şu sıralar gerçekten faizler yüksek olduğu için hani e, borç durumu az olan şirketleri e, göz önünde bulundurmak sizler için iyi olabilir diyorum. Yani bu olayların olması o şirketleri, o fabrikaları e, durdurmayacak. Tabii ne kadar büyüyeceğine de bağlı bu olayların ama biz yatırımcılar arkadaşlar e, bu kadar derin olasılıklara da çok fazla inmemeliyiz. Yani en azından e, yatırım dediğimiz bir riskse biraz da olsa bu tarz durumlarda bakın ne yapıyoruz? Düşüşlerden fırsat biliyoruz ve alıyoruz. Aslında alırken ne yapıyoruz? Bir risk alıyoruz arkadaşlar. Biz de ne yapacağız? Bu durumları fırsat bileceğiz.
Kendimizi gerçekten yormayacak, üzmeyecek bir şekilde risk almaya devam etmemiz lazım. Çünkü para kazanmak biraz da riski içerisinde barındırıyor. Bir sonraki başlığımız burada maksimum finansal risk noktası, maksimum finansal fırsat noktası. Deminki grafiklerde, deminki grafikte sizlere en son konuştuğum cümleler. Biz arkadaşlar yatırımcılar en çok parayı nerede kazanıyoruz derseniz bakın tam bu noktada maksimum finansal fırsat noktası. Peki bu fırsat noktası nerede geliyor? Herkesin girdiği yerde mi? Hayır. Bakın herkesin yükseldiği bir piyasaya girmesi aslında bazılarının kazanırken bazılarının da yavaş yavaş kaybetmesi anlamına geliyor. Ama e, herkesin korkarak kaçtığı, gerçekten hiç umudunun kalmadığı yerlerde ki burada yine sizin risk oranınız devreye girecek. E, en çok para kazancı oralarda görüyoruz. Burada da bakın umutsuzluk, depresyon, teslim olma. Yani şu noktalarda arkadaşlar insanlar kaçarken ne yapıyor akıllı yatırımcı? Bu noktalarda insanların elindeki ucuz malları alarak geliyor arkadaşlar şu kısımda. Yani herkesin e, teheccüd, coşku, heyecanlı olduğu kısımda elindeki ürünleri satıyor ve çok güzel paralar kazanıyor. Burada da gelip geldiğimiz noktaya baktığımız zaman hani borsanın düşmesi gerçekten bizim için en azından fırsat noktası olduğunu düşünen yatırımcılar için güzel bir yer. Hani buralardan güzel ürünleri toplayıp arkadaşlar, hani vademiz uzun da olursa daha güzel olur. E, T üç heyecan, coşku kısmında ne yapacağız? E, satacağız, elimizdeki ürünleri çıkaracağız. Güzel paralar kazanmaya devam edeceğiz. Yani aslında bizim piyasalarımız bir döngü içerisinde. Bu piyasaları etkileyen çok fazla faktör var biliyoruz. Ama biz ne yapmamız lazım? Elimizden geldiğince buradaki döngülerde uygun yerde girip uygun yerde elimizden geldiğince çıkmaya çalışacağız. Yani buna çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Benim sizlere anlatabileceğim aslında bu kadar. Yani elimden geldiğince sizlere tecrübelerimi bu görsellerle aktarmaya çalıştım. E, korkmayın, emin olun, eğer elinizdeki şirketler, elinizdeki ürünler kaliteli ise uzun vadede sizleri üzmeyecektir. Hatta demin de söylediğim gibi bu gibi durumlarda e, risk oranınız biraz yüksekse ve vadeniz de uzun vade ise hani şu fırsat noktasını bence değerlendirin derim. Tabii ki her git yani bütün ürünlere değil, seçici ürünleri arkadaşlar ne yapacağız? Yatırım yapmaya çalışacağız. Bizleri üzmeyecek, gerçekten ayakları yere sağlam basan şirketleri bulmaya çalışacağız. Demin söylediğim gibi nakit akışı yüksek, borçluluk oranı az olan şirketleri değerlendirmekte de fayda var diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.